Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Atlas Eco 30 watt havya kalem havyayı tanıtacağım. Kutu açılımını yapacağız sizinle. Çalışmaya başlamadan önce lehim yapılacak alanı temizleyin. Sağlıklı sonuç alabilmek için doğru bir lehim teli tercih edin. Havyanın ucunu temizleyip lehimle kaplayın. Lehimlenecek kısmı ısıtın ve lehimi sadece ısıtılmış alana uygulayın. Lehimlenen parçayı hareket ettirmeden önce soğuyup sertleşmesini bekleyin. 30 watt Atlas Eco. Böyle ucu haç, çivi uçlu bu şekilde. Burada böyle bir metrede kablosu var. Ben mi yanlış görüyorum dedim, ben yanlış görmemişim. Şu prizin ucunda bir şey var. Ne acaba? Ben şöyle şu yapışmış prizin ucuna aldım bunu. Şöyle bir parça. Arkadaşlar, ilerleyen videolarda size SJ4000'e nasıl daha harici mikrofon girişi yaparız onu göstereceğim. Bu parça girmiş priz arkadaşlar. Fişin ucuna temizledim. Çıktı. Arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Bu video kısa oldu. Bu 30 watt havya işlerimizde yeter diye bunu aldım. İnşallah da yeter. Güzel, kaliteli bir havyaya benziyor. Şunu takayım hemen. Arkadaşlar, beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Tamam. Soktuk. Bu şekilde.
Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Size bir uyarı. Lütfen mümkün oldukça dışarıya çıkmayın. Dışarıya çıkıyorsanız da maskenizi takın. Maskesiz dışarıya çıkarsanız çıkmayın. Dışarıya çıkarsanız da boş verin. Dışarıya çıkmayın. Sağlığınız için, gelecek için kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.